İyi bak ona.
Evet, sorun ne arkadaşlar?
Sen bana biriniz silah versin, ben bunda bunu vuramam. Ben vuramam bu sefer.
Neden buraya geldim?
Yok bende lan.
Silahını ver.
Ben, ben de
Şimdi konuşsana yavrum benim, senin
Hepiniz vurdunuz.
ben
derdin neymiş bana biraz anlatsana.
Ya hepiniz vurdunuz, bir ben vurmadım ya.
Sorun ne? Şu anda ne oldu yani? Neden buradayım? Durduk yere önümü kestiniz.
Kardeşim sen bizi polise şikayet ediyordun beni.
Dostum neden buradayım?
Dinliyorum, sen anlat.
Neden buradayım? Durduk yere önümü kestiniz.
Ben sana dostum, ben sana dostum diyor muyum? Ben senin dostum
Ama
durduk yere mi kestin?
muyum? Eğil önümde.
polis bir dakika, bir dakika.
Susup dinler misin?
Telsiz bir dakika. Telsiz.
Dinlemiyorum, sen beni dinleyeceksin. Eğilsene önümde.
Dostum eğilmesin bir dakika. Sen beni polise şikayet ediyordun hiçbir şey yapmama rağmen.
Sen bu bizden ne istiyorsun bakayım?
Dostum neden beni şu anda...
Ben senin dostun değilim dedim bak. Bak bana bir daha dostum
Tamam, sakin ol,
Sık şuna bir tane
deme.
sakin ol.
polise şikayet ediyorum.
Tamam tamam sakin sakin.
Sakin ya. Adam öldürmek bu kadar kolay mı ya?
Evet.
Değil tabii ki de canım, dostun değilim ben senin.
Tamam. Şef.
Ama şimdi sen mekanikten neden öyle çıktın kardeşim?
Sen niye öyle işler yapıyorsun yani?
Bak benim
Biraz
Şef şu anda
pederime neden
böyle dikkat etsene.
neden neden önümü kesip durduk yere beni arabadan çıkartıp buraya getirdiniz?
Acaba neden ya? Biraz düşün bakayım, bir kafanı kullansana neden yapıyorsun bunları?
Memur bey. Ama telefonu bile yok amına koyayım.
Fakirim abi ben.
Zorba insanlar değiliz.
Fakirim abi ben. Beni almayın yani ben.
Fakirliğinden bize ne oğlum? Fakirliğinden bize ne?
Ya bak birader.
Bana.
Sen ve kuzenin beni neden durduk yere polise şikayet ettiniz?
Evet. Av tüfeğiyle benim kuzenimi vurduğunu düşündük.
Av tüfeğiyle ben kimseyi vurmadım çünkü yasak. Ben sadece bunu elimde gezdiriyorum.
Tamam. Peki yanılmışız zaten, polisler de bir işlem yapmadı.
Tanıdık olduğu için yapmadım.
Bak bir daha, bir daha sizi görmeyelim o zaman, tamam mı?
Anladım.
Bu sefer harbi.
Tamam abi. Tamam abi kusura bakma.
Mekanizma uğrama bir daha.
Tamam abi kusura bakma.
Ne yapalım Aleka, sen söyle.
Affeyleyin beni abi. Ben bir şey yapmadım size.
Aleka ne yapalım?
Versene bana cebindekini.
Neyi?
Cebindekini ver bana.
Emin misin bak?
Evet.
Peki tamam.
Hepiniz yaptınız, bir tek ben yapmadım amına koyayım.
<laughs> Salak. Kanka acır var şunu gülmem bak. Aleka atla.
Bilmiyorum.
<laughs> Salak kanka.